Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Asım. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un en ilginç beş kanalına bakacağız. Bu arada dünkü, yani dünü, önceki attığım Roblox nasıl indir videosu normalde iki yüz görüntülenmeye çıkmıştı. Normalde iki yüz görüntülenmeye çıkmıştı. Ben ona bakıyorum sürekli arada. iki yüz görüntülenmeye çıkmıştı. Şimdi seksen yedi görüntülenmede. Belki sizde hala iki yüz görüntülenmede gözüküyordur. Ben de seksen yedi görüntülenmede gözüküyordur ama neden oldu bilmiyorum. Neyse, önceden söylediğim gibi bugün YouTube'un en ilginç beş kanalına bakacağız. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, güzel bir görüntülenme gelirse daha iyi videolar gelecek. Hadi videomuza geçelim. Ee, bu arada dünyanın en, en korkunç beş YouTube kanalını, kanalı diye yazarsanız en üstteki şeye tıklarsanız çıkar. Neyse abi, evet hadi başlayalım. En kork-, tuhaf ve korkunç kanalları Benjamin Bennett, Benjamin Bennett, neyse bunları okumayacağım. Siz okursunuz. Benjamin Bennett hemen ee, hemen yazalım bakalım çıkacak mı? Benjamin. Oğlum bir dakika lan, başka başka şeyler çıkıyor. Benjamin Bennett YouTube. iki yüz yetmiş sekiz bin abonesi var. Hep, hep bütün videoları üç saatten aşağı videosu yok. Oğlum bunlar ne lan? Birisine girelim mesela. Şuna girelim. Bekliyor. Ha, canlı yayın açıyor. Biraz ilerletelim. Böyle gülüp bekliyor adam abi. Evet, korktum şu an, şu an bence çıkalım. Neyse evet. İkinci kanalımız. Abi bir dakika, ben bunu kopyalayab-, kopla, kopyalayabilirsem kopyalayacağım. <laughs> Ben bu arada dünkü videoda da konuşamıyordum. Evet, kopyaladım. Şimdi şuraya ee, yapıştır. Çünkü ben bunu yazamam. Hem de yazsam bile çok şey yapar. Yani böyle çok zaman geçer. Ee, otuz dokuz bin abone. Bu ne? Bak bütün videolarına bakmayacağım. Siz girebilirsiniz. Evet, bakmasak daha iyi olur. <laughs> Bu arada siz girin çünkü ben korkuyorum. Gece uyuyamayız. Neyse. İkinci Ben's Playhouse diye. Evet, bu arada ben bunun da videosunu bir beş saniye izleyip bırakırım. Kopyalayalım hemen şuraya. Yapıştıralım.
YouTube. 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 Hadi. Bunun kaç bin abonesi var? Bir videosu var. O da onu da silmiş. Son tarzı sohbet ilgili polisi ihlal ettiği için kaldırıldı. Oha, YouTube kaldırmış. Uygunsuz ya. Arkadaşlar ne yazık ki bu, bu kanal şu anda kullanılmıyor. Evet. Son iki kanalımız kaldı. Böyle bir kanal varmış. Ne bu? Anlamadım. Hemen kopyalayalım. Bu arada korkunç kanallar var. Bakalım hemen buna da. Evet. Evet. Ee, yine izleyebilirsiniz. Vallahi korkuyorum ben. Evet, son kanalımız. <laughs> Bu arada ben korkuyorum. Abi, abi korkuyorum. Gece uyuyamayacağız. Hemen bunu da şuraya yapalım. Ee, yapıştır. YouTube yazalım şuraya. Yoksa çıkmıyor. YouTube. Gece uyuyamazsak sıkıntı. Ee, böyle videoları var bayağı bir sayılarla ilgili. Bakalım.
Horse ebooks. Horse ebooks.
Ee,
Horse ebooks. It's morning in cyberspace, and the systems are in love. A spam bot.
e, evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bazı videolarda korktuysanız aşağı yorumlara yazın ki yazmayacaksınız büyük ihtimal. Eğer bu video güzel bir like sayısı gelirse daha iyi videolar gelecek. Kendinize bakın. Evde kalın. Görüşürüz.